Ben böyle dedim. Ya yapmazlarsa ya. Ya yapmazlarsa gerçekten moralim bozulur. Yapmıyorlar. Yapmıyorlar dedim. Nasıl ben mi kötü içerik çekiyorum? Düşünmüyor değilim. Gerçekten ben mi kötü içerik çekiyorum? Dudağımı dolgunlaştıracağım. Of. Of diyorum ya. Of. Ben mi kötü içerik çekiyorum? Kötü çektiğim için mi beğenmiyorlar? Veya benim bu kadar abonem var ama ezik ya bu, abone olun geçsin diye mi yapıyorlar? Veya yoksa beni sevdiler mi diye. Bıraksam mı bırakmasam mı diye bir düşüncem yok aslında. Yok diyeceğim ama var. Bırakabilirim YouTube'u, bırakmayabilirim. O takipçilerime bağlı. Aa, telefon açık.